Ee, şöyle bir biniciyle soldan oynayalım bu tur. Ne atacaksın? Çarpmak istemiyorum bunu. Şöyle bir fişekçi. Bir de elektro büyücü. Ya onu da attıysan üstüne bir de yarasa basayım. Çok güzel savundum orayı. Üstüne iyi de bir atak çıkardık. Prensesi orada düşürürsek çok iyi olur. Tamam. Hasar vurduk. Yapacak bir şey yok. Prensese kara prensi atacağım. İki tane vurması kötü oldu. Kara prens atacak bir şey yoktur muhtemelen. Çok güzel oldu onu elinden çıkarması. Şimdi geriden Mega Şövalye'yle çıkabilirim. Az buçuk adamın neredeyse bütün elini gördük. Güzel. Fişekçiyi atacağım arkasına. İskelet ordusu atacaktır muhtemelen. Hatta fişekçi artı Mega Şövalye yaparsam o kuleyi kesin alırım. Tamamdır. Fişekçi atabildim. Mega Şövalye'yi de basacağım. Ay mini Pekka. Mega Şövalye demişim. Onlar orada oyalanması iyi oldu. Gerisine bir de yarasa bastım. Mini Pekka öne geçti. Bu birazcık kötü. İskelet ordusuna bir şey atmayacağım. İksir harcamak istemiyorum. Sağdan domuz binicisi bastım. Sol tarafı zaten tutmakta zorlanacak. Sağ hiçbir şey atamaz şu anda. Gördüğünüz gibi domuz binicisi gitti kuleye vuruyor. Çok güzel. Tamamdır. Hem sola aldım hem de sağdan çok fazla hasar verdim rakibe. Kara Prens'le bir savunma başlatalım. Kara Prens gidecek alacak onu. Çok güzel. O atan önüne bir de binici gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden soldan evrimli havai fişekçi yollayacağım. Beklediğim gibi oldu. Hiç şaşırtmıyorsun. Tamamdır. Evrimli havai fişekçi bir tane vurup öldü. Onun arkasına destek olarak elektro büyücü, bir de çarpmayı yetiştirmem gerekiyor. İskelet ordusu kurt alınacak çünkü. Şöyle mini Pekka'ya attım. İskelet ordusu gelecek. Çarptım. Hmm, savunabilecek mi? Savundu orayı. Yapacak bir şey yok. Soldan sağa doğru atmam gerekiyordu. Orada binici. Ya da hiç atmamam. Fişekçi dönsün. Sol tarafı vermemeye oynayalım. Tamamdır. Önemli değil. Şu anda hiçbir şekilde alamaz. Hmm, aldırmam. Aldırtmam ki. Alamaz. Gayet güzel. Oyunumuzu kazandık.